Atladım kapıdan. Sen girdin bacadan. Sizin yüzünüzden Kemal'in peşine takılamadım be. Hem sen böyle iş saati çıkıp nasıl geldin bakayım?
Ayla benim yerime bugün idare edecek. Diğer öğretmen arkadaş. Kaçtım geldim. Ne yapayım?
Gel, gel otur bakayım şöyle gel. Aferin, aferin, aferin. İşini daha yeni geri aldın. Tekrar atılacaksın. Salak mısın yavrucuğum sen?
Hayır. Mutsuzum.
Mutsuz mu? Neymiş bakayım derdin aşk böceği?
Cem.
Aa, daha düne kadar müstakbel kocandı. Bugün birden nasıl derdin oldu bakayım? Hı? Daha çok erken. Evlilikte insanın başına neler geliyor. Bak, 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 bak da gör.
Müstakbel kocam falan değilmiş işte. Evlenme teklif ettiğinde ben ona bir düşüneyim demiştim. Kaç hafta oldu bak daha sormadı bile. Beni istemiyormuş demek ki Sevilay.
Ee,
Ne e?
bunu neden bana söylüyorsun? Git Cem'e söyle. Akılsız yavrucuğum benim.
E ne diyeyim?
Hayrola teklifi geri mi çektin? Nedir de?
O zaman çok istekli görünmez miyim?
Hayır. Dürüst görünürsün. Ay Allah'ım ya, benim kocam beni aldatıyor. Alemin derdine bak.
Bir kere senin kocanın seni aldattığı falan yok, göreceksin. Boşa kuruntu yapıyorsun. Kemal sana deli gibi aşık.
Ben de öyle sanıyordum ama galiba yanılmışım Halide. O kadar da zeki değilmişiz be. Hı? Neyse neyse. O Hülya denen o kadını da Kemal'i de rezil etmezsem bana da Sevilay demesinler. İkisini de köşeye sıkıştıracağım. Görecek günün ikisi de. Bekleyin bakayım siz. Bekleyin siz.
Hı.
Ha.
Hı.